Set yirmi sekizin çözümüyle karşınızdayız sevgili arkadaşlar. Burada bakıyoruz, ifadeler vermiş, hangisi doğrudur diyor. Şimdi B eksi C. Şimdi B eksi C kesin negatif arkadaşlar. Küçük bir şeyden büyük bir şey çıkarsa burası negatif. Negatifin yedi üzeri o da negatif arkadaşlar. A eksi B. A zaten negatif. E, B pozitif ama önünde eksi var, o da negatif oldu. O zaman bu da negatif. Negatifin beş üzeri negatif. Negatifle negatifi toplarsan negatif olur. Doğru. A üzeri sekiz. A negatifte üzeri sekiz pozitif olur. B üzeri beş. B üzeri beş zaten pozitif olur. E, C üzeri dört o da pozitif olur. E, pozitif ve pozitif toplarsan bu da doğru arkadaşlar. Burada da cevabımız doğru oluyor. Geliyoruz burada A üzeri altı pozitif. B üzeri üç pozitif. E, C üzeri dört o da pozitif. E, pozitif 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 bölümü burada negatif olmayacak arkadaşlar. Pozitif olacak. Bu gitti. A üzeri dokuz negatif. B üzeri üç pozitif. C üzeri beş de pozitif. E, burada pozitif negatif çarparsak negatif bölü pozitif. Onun sonucu da negatif olur. Sıfırdan büyük olmayacak. Bu da gitti. Cevabımız bir ve iki oluyor. Yani Ceyhan oluyor sevgili arkadaşlar buradaki soruda. Evet, şimdi hemen devam edelim. Diyor ki aşağıdaki e, olmak üzere hangisi kesinlikle bulunamaz diyor. Kesinlikle e, işareti bulunamaz diyor sevgili arkadaşlar. Bakalım B üzeri dört kesin pozitif, C üzeri iki o da pozitif arkadaşlar. O yüzden bu kesin pozitif, doğru. A üzeri beş negatif, C B üzeri üç bu da negatif. Negatif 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 olacak. Bu da bulunur. B üzeri beş, B üzeri beş negatif, C üzeri dört pozitif. Sevgili arkadaşlar bununla ilgili net bir kanaate varamam bu soruda. Çünkü biri pozitif biri negatif ama kim daha büyük kim daha küçük bilemediğim için bunun sonucunu kesin olarak bulmam mümkün değildir sevgili arkadaşlar burada. Hemen gelelim burada. A sayısı sıfırdan küçük olduğunu ifade etmek için o küçük tarafa doğru, büyük olduğunu ifade etmek için büyük olduğu tarafa doğru. Bir de yanlara parantez koyduğu zaman o kadar da üssü demek. Bakıyoruz hemen. Burada beş küçük tarafa, yani eksi beşin iki tane parantez var, iki üzeri oluyor. Hangisinin negatiftir diye bize soruyor arkadaşlar. Şimdi bir kere hemen bakalım. Burası ne? Şöyle yazalım bunu. Eksi sekizin iki üzeri, ikinin bir üzeri burası. Burası da çarpı, tabii çarpı. Eksi birin kaç üzeri? bir, iki, üç, dört üzeri. Şöyle dört üzeri. Bu pozitif, bu pozitif, bu da pozitif. Çarpımları pozitif oldu. Bu gitti. Devam ediyorum. ikinin şuraya geldik. Şurası ikinin bir üzeri. dördün pardon eksi ikinin bir üzeri. Şöyle yapalım. Yanlış olmasın. Eksi ikinin bir üzeri. Burası artı dördün bir üzeri. Burası da eksi altının kaç üzeri? bir, iki, üç üzeri. üç üzeri arkadaşlar. O zaman ne oldu? Bu negatif. Burası negatif olur. Şöyle şurası. Bu pozitif oldu. Bu da negatif oldu. E çarptığım zaman iki negatif olduğu için bunun sonucu da pozitif olur. E bu da gitti. Devam ediyorum arkadaşlar. E, eksi birin, eksi birin kaç üzeri burası? bir, iki, üç, dört üzeri. Eksi birin dört üzeri. Burası da eksi sekizin iki üzeri. E bu da pozitif, bu da pozitif. O zaman bu da gitti arkadaşlar. Bu da değil cevabımız. Devam ediyoruz. üç var burada. Artı üç. Hemen nereye yazayım bunu? Bunu da şuraya yazayım arkadaşlar. Artı üçün kaç üzeri? Fark etmez kaç üzeri ise kaç üzeri. Çok da önemli değil arkadaşlar. Artı olur sonuçta. Bla bla üzeri diyelim. Burada da eksi beşin iki üzeri. E bu da pozitif olur. Pozitif pozitif. E bu da pozitif oldu. Cevap Edirne oluyor. Bakalım hemen. Eksi beşin iki üzeri var arkadaşlar orada. Burada eksi ikinin üç üzeri var. Eksi ikinin üç üzeri var. Bir de üçün bir üzeri var. Pozitif, pozitif ama bu negatif. O zaman çarpımları negatif oluyor. Cevabımız Edirne oluyor arkadaşlar. Bu setin çözümü de bu şekildeydi. Bir sonraki sette görüşmek üzere.